Bir rivayete göre zamanın sisleri arasından günümüze taşınan bir sır, şimdi gözlerinizin önünde şekillenmek üzere. Tarihin karanlık dehlizlerinden, unutulmuş efsanelerin derinliklerinden yükselen bu anlatı, belki de tüm bildiklerinizi sorgulatacak. Her adımında yeni bir bilinmezin kapılarını aralayan bu yolculukta karşınıza çıkan gerçeklerle yüzleşmeye hazır mısınız? Çünkü şimdi geçmişin gölgelerinden geleceğe uzanan bu büyüleyici serüven başlıyor. Ve siz bu sırrın bir parçası olacaksınız. Hazır olun. Çünkü bu hikaye sadece bir rivayet değil, keşfetmek üzere olduğunuz gerçeğin ta kendisi. Rivayet edilir ki Zümrüdü Anka zamanın ötesinden gelen bir kuştur. Yeniden doğuşun, ölümden sonra hayatın sembolü olarak her defasında külünden doğar. Her yeni doğuşunda bir öncekinin sırrını taşır. Efsane der ki bu kuşun sonsuz döngüsü, ölümsüzlük arayışının ve kaderin gizemli yollarının bir yansımasıdır. Peki bu efsanevi yaratığın ardında hangi sırlar gizli? Zümrüdü Anka'nın her ölümü, her yeniden doğuşu, geçmişin gölgelerini aydınlatan bir ışık olabilir mi? Bu büyüleyici hikayenin içinde gerçekle efsane arasındaki ince çizgiyi keşfetmeye hazır mısınız? Küllerinden YenidenDoğmak, hayata defalarca başlamak. Bugün sizi insanlığın kadim efsanelerinden birine, Zümrüdü Anka kuşunun öyküsüne götüreceğiz. Kaf Dağı'nın doruklarında bilgelik ve ölümsüzlük arayışında olan kuşların zorlu yolculuğuna tanıklık edeceğiz. Zümrüdü Anka kuşu PersMitolojisinde Simurg olarak bilinir. Türk mitolojisinde ise Anka veya Tuğrul kuşu olarak geçer. Batı mitolojisinde ise ona Phoenix adı verilir. Ancak bu isimlerin her biri aynı efsanevi sembole işaret eder. Küllerinden doğarak hayata sonsuz bir döngüyle bağlanan ölümsüz kuş, Anka, yeniden doğuşu, bilgeliği, insanın içsel yolculuğunu temsil eder. Efsaneye göre Anka kuşu, Kaf Dağı'nın zirvesinde bilgi ağacının dallarında yaşar. Bu kutsal ağaç, bilgelik, sırlar ve evrensel gerçeğin sembolüdür. Anka kuşu kendi ölüm zamanını bilirmiş. Günün birinde öleceğini anladığında bilgi ağacının kuru dallarından kendine bir yuva yapar ve güneşin kavurucu sıcağında kendini ateşe verir. Alevler içinde kalan Anka'nın bedeni küle dönüşür. Ancak efsaneye göre o küllerden yeni bir Anka doğar. Her YenidenDoğuş, bilge bir dönüşümü, yeniden başlamayı temsil eder.
Bir gün bir kuş sürüsü kendi içlerinde bir kurtarıcı, bir bilge rehber bulmak için anka kuşunu aramaya karar verir. Ancak ona ulaşmak için 7 zorlu vadiden geçmek zorundadırlar. Bu vadiler sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal sınavlarıdır. Nefs Vadisi, Aşk Vadisi, Cehalet Vadisi, İnançsızlık Vadisi, Yalnızlık Vadisi, Dedikodu Vadisi ve Ben Vadisi. Nefs Vadisi'nden geçen birçok kuş, arzularına yenik düşerek yolda kalır. Aşk Vadisi'nde bazı kuşlar aşka kapılır ve sürüden ayrılır. Cehalet Vadisi'ne ulaştıklarında akıllarını boşaltmak isteyenler pes eder. İnançsızlık Vadisi'nde ise anka kuşunu bulmanın anlamsız olduğunu düşünerek geri dönenler olur. Her vadi, insanın içsel zaaflarıyla yüzleşmesini simgeler. En zorlu sınav Ben Vadisi'dir. Bu vadide kuşlar içsel çatışmalarını derinlemesine yaşar. Kimi diğer kuşları eleştirir, kimi en önde olmak için çabalar, kimi ise her şeyi bildiğini düşünerek diğerlerini küçümser. Ancak vadiden çıkmayı başaranlar benden uzaklaşarak gerçek uyanışa erişirler. Nihayet Kaf Dağı'nın zirvesinde sadece 30 kuş vardır. Onlar 7 vadiden geçip içsel yolculuğunu tamamlayan, her bir sınavda kendini aşanlardır. Ve tam o sırada Simurg'un, yani anka kuşunun gerçek anlamını öğrenirler. Anka kuşunun adı 30 kuş anlamına gelmektedir. Her biri ankadır. Her biri Simurg'tur. Aradıkları kurtarıcı aslında kendileridir. Anka kuşunun hikayesi yalnızca bir efsane değil, her insanın içsel yolculuğunda kendi küllerinden doğabileceğini hatırlatan bir semboldür. Zümrüdü Anka yenilenmeyi, dirilişi ve insanın kendi içindeki gücü bulmasını simgeler. Her birimiz yaşamın zorlukları karşısında kendi içimizde bir anka yaratabiliriz. Ve yolculuk ne kadar zor olursa olsun her insan bir Simurg olabilir. Unutmayın, her yolculuk bir başlangıçtır. Ve her başlangıç içimizde bir Simurg, bir anka yaratma gücüne sahip olduğumuzu hatırlatır.
Bugün yüzyıllardır fısıldanan gizemli efsaneleri ve derin sırları keşfettik. Geçmişle geleceğin kesişim noktasına bir adım attık. Ancak bu yolculuk burada sona ermiyor. Çünkü gerçek sırrın özü belki de yalnızca bir başlangıçtır. Keşfedilmeyi bekleyen sırlar, çözülememiş gizemler hala içimizde. Şimdi gözlerinizi açık tutun. Çünkü her yeni adımda başka bir kapı aralanacak ve yeni bir dünya keşfedilecek. Eğer videomuzu beğendiyseniz daha fazla mitolojik hikaye ve efsane için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ancak unutmayın, sırların ve keşiflerin büyülü yolculuğu her zaman bir adım ötenizde.